Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayatta futbol videosu çektik. <laughs> 10 dakikalık bir gerçek hayatta futbol videosu. Dördüncü videomuz arkadaşlar bu. Bunun kasımı gördünüz mü? Mouse'u koy. Şimdi ilk Ayaz kaleci olacak ve başlayacağız. 10 dakikalık bir video olacak. Tabi Ayaz inşallah kalesine geçerse. <laughs> Dikkat et bak şu kameraya. <laughs> Cici olmasın. Senin telefonun zaten. Ayaz yapma. Sarı kart. Kendi çünkü böyle sektirip kendi geldiği için sarı kart. Kameraya bakarak vurdum öyle. Ama galiba iyi vurmadı.
Sigma.
Yerden at. Şimdi. <laughs> Hayatı kaydı. Arkadaşlar videoyu başa alıp izleyebilirsiniz. Bakın hayatı kaydı. Arkadaşımızın. Benim de hayatım kaydı. Orası gol değil. Kale zaten yeterince büyük. Gıcık ya. <laughs> Bekleyişe bak.
Belki gol olur diye sandım.
Senin yürüyüşün. Hadi Ayaz hadi. Çekeceğiz 10 dakika. Sonra da sıra bizim olacak arkadaşlar. Çünkü bir aydır video çekmediğimiz için bir günde 4 video çektik. Dördüncü. Böyle kötü bir vuruş. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın
Kamera istediğin oldu mu Ayaz?
Bakın arkadaşlar bu var ya bu. Biz bunu yaslarken Bak böyle dur dur çek.
Düz durdu. Ayaz hayvanı bir vurdu. Evet, devam ediyoruz.
Devam. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar.
Aa, ters ayağımla vurdum ama.
Onu siz Onu siz görmediniz arkadaşlar. Onu aklınızdan silin.
Ah! Ne oldu lan? Falsolu.
Sigmalı.
Sigmalı mı?
<laughs> Ya hiç doğru düzgün bir kurtuluş yapamadım.
Arkadaşlar bu ne ya? Bizim sağ sola atıyor ya. Bu ne?
Oy. Uy. Uy. Bak Ayaz, bak o az önce Ayaz hadi. Şımarma ya. Gerizekalı.
Arkadaşlar bana gerizekalı dedi. Bununla yüzü.
Gol değil. Oo, ilk defa dokundum. Ve de zıplıyor. Değil.
<laughs> Top sana fake atıyor.
Maalesef, maalesef, maalesef. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Benim burnum kırıldı. Gol. <laughs> Topu böyle kurtarayım derken yüzüme geldi.
Bak arkadaşlar böyle oldu.
Her şeyi beter etti ya.
Hadi böyle gelirken böyle.
Yüzüme çarptı arkadaşlar. <laughs> Burnum ağrıyor. Ya vur şunu. Ay! Oğlum şu yükseğe atma bak, çaydanlığa gelecek, göreceksin. Ne oldu, bir daha yapsana aynı kurtarışı. Ya Ayaz şunu yapma. Aa! Oy!
Ha! Ayağımı kırdım.
Ters ayağıyla vurdu.
Ve kırdım.
Değil. Çünkü koltuğa çarptı girdi, o yüzden.
Kaç dakika olmuş? Bakalım.
Bilmiyorum, ben görmüyorum.
Bekle.
Aç.
Bekle dur.
Şu atak mı geçecek illa?
Mükemmel kontrol.
Ya bak 2 dakika.
5 dakika tamam.
Tamam hadi.
Böyle yap. Kaplumbağa gibi duruyor. Ne? Kaplumbağa ne lan?
Ya Ayaz ya. Yeter.
<laughs> Kayalım.
Aa, olmadı. <laughs> Uzaktan dene biraz ya. Ağzıma ağzıma giriyor. Al. Ayaksız. Ağzıma gelince daha da ayaksız oluyor. Al. Eline çarptı değil mi?
Yo.
Ver.
Yo.
Ya ver lan, gördüm.
<laughs> Elime falan çarpmadı ya.
Allah yalan, zaten koltuğa çarptı. Ulan. <laughs> Oy. <laughs> İyi gollü. İyi gollü.
Bir daha söylüyorum. De top nerede?
Top o Ayaz zaten gelmiş. Ya Allah'ım ya. İlla zoru yapacak. Ay çıkardı.
Ay çıkardım.
Ver bakayım. Aa. Hadi bakalım. Ya senin sol ayağına başlayayım ben. Bu.
Su manejma yaptım.
Benim zıplayışımı gören var mı?
Mükemmel bir zıplayış.
Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. 2 dakika sonra bitecek.
Hayır.
Ya Ayaz hadi ya, zamanı oynuyorsun.
Merhaba.
Üzülüyor.
Aa, elin. Boktan bir kurtarış.
Ya sensin bok. Senin arkadaşlar gerçekten bu anca zamanı oynuyor ya.
Atamıyorsun işte, bunu kabul et. Bunu kabul et, atamıyorsun.
Ve bir saniye sonra atam ben.
Şey. Ha, başladı. Kaç dakika kalmış? <laughs> Yarım dakika kalmış. Atarsam bitecek. Sen olur. Penaltı. Penaltı arkadaşlar, çünkü çizgiyi geçti ilginç çocuk. Hadi son 10 saniye. Kalk kalk kalk.
Bu son penaltı.
Gol! Gol! Gol!
<laughs>
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olun.